Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, inşallah bir video serisiyle böyle karşınızda olacağız. Bu video serimizde evlilik öncesi, evlilik süreci, evlilik olduktan sonra nasıl böyle İslami, Kur'ani, ahirete dönük bir evlilik yapabiliriz? Nasıl hem dünyevi huzuru hem de uhrevi bir saadeti elde edebiliriz? Kendi bildiğimiz nispette inşallah sizinle paylaşmaya çalışacağız. Bu ilk videomuz ve bir mukaddime babından. Malumunuz insanın dünya hayatı üzerinde bulunduğu birçok mecra olur. Orada kendisine bir vazife yüklenir ve bunu en güzel şekilde icra etmek noktasında mücadele eder. Mesela bir çocukluk dönemi vardır. Öğrencilik yıllarında işte sınavlar, okul, öğretmenler, idareciler, herkese karşı ayrı bir mesuliyeti vardır. İşte işe atılır, işte amirine karşı, iş arkadaşlarına karşı mevzuata uygun iş yapmaya çalışır ve nihai olarak yine hayatında bir ilki yaşayacağı bir evlilik müessesesi karşısına çıkar. Öncesinde ne yapması gerekir? Evlilik esnasında, evliliği gerçekleştirme sürecinde nelerle karşılaşır, ne yapması gerekir? Evlilik olduktan sonra eşiyle olan münasebeti, çocukların yetiştirilmesiyle alakalı böyle inşallah ayetlerden, hadislerden, Risale-i Nur'dan bildiğimiz kadarıyla böyle bir derleme yapıp sizinle paylaşmaya çalışacağız. Rabbimiz ayet-i kerimede Estaizu billah وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ der. Yani sizi bir şeylerle imtihan edeceğiz. Başka bir ayette اِنَّمَا اَمْوَالُكُمْ وَاَوْلَادُكُمْ fitne. Mallar ve aileniz sizin için bir imtihan vesilesidir. Yani imtihanda olduğumuz şuuruyla bulunduğumuz her ortamda buna göre bir hayat nizamını kabul edersek Allah'ın izniyle neticesi de hayır olacağına inanıyoruz. İnsan bir yolcudur. Alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, sabavetten, gençlikten, ihtiyarlıktan ölüme kadar, ta ebed memleketine kadar yolculuğu devam eder. Bu yolculuğunu gerçekleştirdiği esnada o gençlik durağında gençliğini en güzel şekilde geçirebilmesi noktasında helal dairesi kendisine kafi gelecek bir şekilde tanzim edilmiş. Harama girmeye lüzum kalmadan. İşte evlilik de aslında o gencimizi birçok haramdan, gayrimeşru işten muhafaza edebileceği önemli bir helal dairesi.
Madem gençlik elimizden çıkıp gidecek, madem helal dairesi keyfe kafidir, o zaman biz de helal dairede en güzel şekilde bir evliliği gerçekleştirmek için böyle bir video serisi düşündük. Bu videomuzda böyle kısa bir hakikate temas edeyim. Sonra inşallah ikinci video üzerinden yolumuza devam edelim. Gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Yaz güze ve kışa yer vermesi, gündüz akşama ve geceye değişmesi katiyetinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Eğer o fani ve geçici gençliğini iffetle, hayrata, istikamet dairesinde sarf etse, onun ile ebedi, baki bir gençliği kazanacağını bütün semavi fermanlar ona haber verip müjde ediyorlar. Eğer gayrimeşru yollarda sarf etse, o gençlik dünyada da, kabirde de, ahirette de başına bela olur. Buradan da şunu anlıyoruz ki, iffetli ve müttaki bir genç, haramdan, yılandan, akrepten kaçar gibi kaçar. Meşru dairede, helal dairede kendisine ikram edilen bütün lezzetlerden de en güzel şekilde istifadeye çalışır. Helal dairesi bu kadar genişken, dar olan, sıkıntılı olan haram bir ortamı tercih etmek kişiyi dünyevi ve uhrevi bir hasarete götürür. Nasıl ki gün içerisinde gündüz de varsa, gece de varsa, bir yıl içerisinde ilkbahar, yaz, sonbahar, kış varsa, bu süreçte de her zaman mutlu olacağız, her zaman saadetli olacağız, her zaman böyle moralimiz, aşkımız, şevkimiz üst düzey olacak manası çıkmaz. Bazen gündüz, bazen gece, bazen ilkbahar, bazen yaz, bazen sonbahar, bazen kış. Eğer bu işi hikmetle okursak, kışın o soğuk kar tanelerinin arka planında bile aslında çok sıcak hakikatler gizlenmiştir. İnşallah biz de bu şuurla böyle bir yola girersek Allah'ın izniyle netice itibariyle pişman olmayacağımız bir yola girmiş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.